Merhaba arkadaşlar. Ben Doçent Doktor Bekir Koçlar, Sosyal Bilimler Enstitüsü e, Müdürüyüm. Bugünkü dersimiz Türk İnkılabı'nın tarihi ve zihni temelleri. Konumuz milliyetçilik. Daha önceki derslerimizi hatırlar, hatırlarsanız liberalizm, liberalizm konusunu detayıyla işlemiştik. Milliyetçilik, sistematik bir düşünce biçimi olarak on dokuzuncu yüzyılda ortaya çıkmıştır ve enerjisini liberal, liberalizmden alan bir fikir akımı olarak şekillenmiş ve e, liberalizmin üzerine inşa edilerek dünyada siyasal bir düzeni, siyasal bir düzen kurmak e, iddiasında olan bir ideoloji olarak gelişmiştir. on yedinci yüzyıldan itibaren İngiliz e, filozof John Locke akılla keşfedilebilecek, keşfedilebilecek özellikte olan tabii kanunun tanımlanmasını ortaya koymuştur. Bunu liberalizm dersinde dersinden biliyoruz. Hristiyan karşıtlığından ziyade Ortaçağ Hristiyan, Hristiyanlık anlayışının aklı ötelediği skolastik yapısından farklı olarak tabii kanunu akılla keşfedilebilir olan Tanrı tecessümü olarak görür. Bu, bu düşünce. Yasaların aynı kaynağını, e, yasaların kaynağını oluşturan bu kanunun akılla keşfedilebilir olması da insanı özgür kılar. Bunu, bu durumu biz daha önceki liberalizm dersinden e, bütün detayıyla e, tanımladık. Hatta Locke'un, John Locke'un bütün e, görüşlerini e, maddeleştirerek sizlere anlatmıştık. Şimdi biz bugün liberalizmin milliyetçilik üzerindeki etkisini, etkisi üzerinde duracağız. Liberalizm, e, John Locke'la başlayan e, Immanuel Kant'a kadar, Immanuel Kant'a kadar uzanan bir süreci kapsar. E, Mustafa Erdoğan'ın tabiriyle bu süreç e, kapsayıcı liberalizm olarak e, tanımlanır. İşte bu süreç içerisinde kimler vardır? İşte e, Adam Smith vardır, David Hume vardır, e, Adam Ferguson, Immanuel Kant bu sürecin içerisinde liberalizmin gelişmesinde etki eden e, düşünce adamları olarak e, yerlerini almışlardır. İşte John Locke'la başlayan Kant'a kadar uzanan bu süreç içerisinde e, süreç liberalizm, e, liberalizmin bu süreci yapısal manada e, dünyada önemli değişikliklere neden olacaktır.
Bireyin özgürlüğü, merkezde hayat anlayışı ve bu anlayış çerçevesinde ürettiği değerlerle bir yandan mevcut statükoyu yıkıp kaos diyebileceğimiz bir süreci başlatırken bir yandan da ürettiği değerler üzerinden şekillenen ve bütün dünyayı etkisi altına alacak düşünce ve davranış biçimi meydana getirmiştir. Diğer bir ifadeyle başka erdemler ve çelişkileri ihtiva eden başka bir dünya düzeni. Liberalizmin inşa ettiği bu dünya düzeni kendi şekillenişinden kendi sonuçlarını doğurmuştur. Bunlar belki de onun kurgula, e, kurgulayıcılarının da hiç düşünmedikleri sonuçlardır. Mesela Locke tamamen bağımsızlaşan e, bir anlayışı e, benimser. Bunun yerine kilise, kiliseyi bağımlılığı bireyin tercihine bırakan, bireyin tercihinden de tercihinden sonra kilise otoritesini onun üzerinde yetkin e, deşebileceği bir din anlayışı peşindeyken, eylemin kiliseyi ve dini ötekileştiren, hatta Tanrı'yı mücadele edilmesi gereken bir güç olarak gören bir din sorununu ortaya çıkaracağını düşündüğünü hiç tahmin etmiyoruz. Ancak e, bu süreç e, bunun dışında Tanrı'yla mücadele edilecek, kiliseyle mücadele edilecek bir e, süreç şeklinde de gelişmiştir. Diğer taraftan Kant kendi düşüncesinin hem devletlerin devletlerin yöneten yönetilen ilişkilerini belirleyeceğinin hem de imparatorluklar düzeninden milli devletler düzenine geçişte bu denli etkili olabileceğini e, tahmin edebildiğini hiç düşünmüyoruz. Ancak tarihsel bir gerçeklik vardır ki liberalizm on yedinci yüzyıldan itibaren ortaya koyduğu düşünce, ürettiği değerler, yarattığı tesirler ve siyasal sonuçlarla on dokuzuncu yüzyıla önce Avrupa'yı sonra bütün dünyayı etkisi altına alacak şekilde damgasını vurmuştur. Bu etki günümüzde de devam etmektedir. Bu sürecin kendi içinde kendi çelişkilerini ürettiğini yukarıda söylemiştik. Bu çelişkilerden en önemlisi geleneğin nereye oturtulacağı sorunsalıdır. Öyle ki on yedinci yüzyıldan itibaren liberalizmin, gelen, liberalizmin geleneğin dönüştürülmesi üzerindeki etkisi nedir? Geleneğin ürettiği değerler ve kurumların insan ilişkilerinde karşılığı ne olacak gibi sorular belki de on yedinci yüzyıldan sonraki sürecin en önemli meselesini oluşturmuştur.
Bu bazen bir din sorunu olarak, bazen yöneten yönetilen ilişkisi, toplumsal düzen, bazen de milletler arası ilişki sorunu olarak kendini göstermiştir. Bu çelişkiler ve yarattığı sorunlara karşılık gelecek kavramlar da bu gelişmelere göre belirlemeye, tanımlayıcı olarak literatürlere girmeye başlamıştır. Mesela merhum Hocaoğlu laiklik ve sekülerlik kavramlarıyla dönem ile ilgili gelişmeleri izah etmeye çalışmıştır. O, dini öteleyen, mücadele, mücadele edilmesi gereken anlayışı laiklikle izah ederken, dini ve dolayısıyla kiliseyi yeni dünya düzenine göre dönüştürerek yapılandırmayı esas alan sistemi sekülerlikle açıklamıştır. Liberalizmin siyaset ve toplum hayatında düzenleyici bir ideoloji olarak on dokuzuncu yüzyılda Fransız ihtilalinden itibaren pratiğe yansımasıyla birlikte buna paralel olarak da yeni akımlar, yeni düşünce biçimleri ortaya çıkmıştır. İşte bunlardan birisi de daha önceki liberalizm dersinde anlattığımız şekliyle muhafazakarlıktır. Muhafazakarlık da bu doğrultuda düşünce biçimi olarak kendisini ne yapmaya başlamıştır? Göstermeye başlamıştır. Aslında muhafazakarlık e, e, tasarlanmış bir ideolojik davranış biçimi e, değildir. Liberalizmin ortaya çıkardığı e, bir sonuçtur. Ve zannedildiği gibi eskiyi koruma refleksi değildir. Bu nedenle liberalizmin on dokuzuncu yüzyıldaki toplumsal yansımaları e, sonucu ortaya çıkan, liberalizmin sonuçlarına göre şekillenen bu yeni durumun insan ilişkilerine dahil ettiği kavramlar üzerinden bir muhafazakar yorum meydana gelmiştir. Dönemin muhafazakarlıkla ilgili açıklayıcı e, görüşlerinde e, muhafazakarlık asıl biçimiyle muhafazakar bilinç tasarılar sayesinde hareket etmez, ona bu mücadeleye adeta zorla kabul ettiren liberalizm karşıtlığıdır şeklinde bir tanımlayış biçimi kendisini, e, kendisini bir tanımlayış biçimi ortaya çıkmıştır. Bu yorumdan yola çıkarak muhafazakarlığın eskiyi koruma iddiası güden bir düşünce biçimi olmaktan daha çok liberalizmin yarattığı toplumsal ve siyasal e, değişiklikler ve kaosa karşılık düzen savunucusu olarak ortaya çıkmış bir düşünce olduğunu söylemek hiç de yanlış değildir. Bu nedenle muhafazakarlık, liberalizmin sonuçlarına uygun gelecek değişikliğe karşılık gelecek şekilde eskinin yeniden yorumlanması, eskinin, eskinin kurumları ve entelektüelleri tarafından değil, liberalizmin karşıtı olarak ortaya çıkan bir refleks olarak gelişmiştir.
Şimdi esas konumuza gelecek olursak, on dokuzuncu yüzyılda liberal düşünüşün siyasal ve toplumsal dönüşümlerinin sonucu olarak ortaya çıkan milliyetçilik düşüncesi de bu liberal muhafazakar çatışmasından etkilenmiş, liberal milliyetçilik ve muhafazakar tarihi milliyetçilik şeklinde iki tür akım olarak şekillenmiştir. Tarihi milliyetçilik kaynağı, e, tarihi milliyetçiliğin kaynağı tarih ola, tarihtir. Fikri temellerini tarihin köklerinde arayan bu milliyetçilik anlayışı, milletlerin karakteristik yapıları üzerinde ısrarla durur. Milletlerin farklılıklarını bu karakteristik özelliklerine göre belirler. Kendini tarihsel derinliklerde arayan ve burada keşfet, keşfettiği benzerlik, benzerlik ve farklılıklardan yola çıkarak milli değerler üzerine oturmuş bir millet tarifi yaparken, tarihi milliyetçilik, e, milliyetçilik düşüncesinde buna göre şekillendirmiştir. Romantizmin etkisinde olan bu milliyetçilik anlayışında hiç şüphesiz dil, din, gelenek, tarih, kültür gibi unsurlar önemlidir. Milliyetçiliği tarihle ilintileyerek teorisini oluşturmaya çalışan bu milliyetçilik anlayışında tarih ve dil araştırmaları önemli bir belirleyicidir. Milli kültür, milli farklılıklar ve milli özellikler için hürriyet, eşitlik ve bağımsızlık talep eden bir anlayış olarak gelişmiştir. Buna karşılık liberal milliyetçilik, muhafazakar milliyetçiliğin veyahut da tarihi milliyetçiliğin değer kabul ettiği, tarihten feyiz alan yargılara, geleneklere, dine, bireyin özgürlüğünü sınırladığı gerekçesiyle karşıdır ve bunların toplum içindeki dizayn edici etkisini ve insan ilişkilerindeki belirleyiciliğini ortadan kaldırmaya çalışır. Yüzü geçmişe değil geleceğe dönüktür. Bu nedenle daha çok politik ve ekonomik bağımsızlık ve eşitlik peşindedir. Üç unsuru esas alır. Bunlar milli istiklal, milli birlik ve işte milli hakimiyet, dışa karşı milletlerin kendi geleceğini kendilerini tayin etme esaslarıdır. Milliyetçilik, sağ ve sol ideolojilere dahil edilmesi mümkün olmayan nötr bir hareket olup, sağ ve sol ideolojilerin istifade ettiği bir hareket olarak değerlendirilmelidir.
Meseleye böyle bakarsak, temeli milliyetçilik olan ancak farklı ideolojik özellikler dışında e, özellikler taşıyan hareketleri anlamlandırabiliriz. Böylece farklılıkların milliyetçilikte değil, ondan istifade eden ideolojilerde olduğunu görür ve çözümleyebiliriz. Milliyetçilik esasdan mensup olduğu milleti sevmek ve onun içinde bulunduğu, onun içinde bulunduğu sorunları çözme iradesi ortaya koyma biçimidir. Bu irade milliyetçilikle ifade edilebilecekken, üretilen çözüm önerileri tuttuğu yola göre anlam bulur. Milliyetçiliğin anlamı da buna göre şekillenir. Eğer milliyetçiliği liberalizm, muhafazakarlık, sosyalizm, faşizm gibi e, bir ideolojik değer olarak ele alırsak, milliyetçilik temelli eylemleri milliyetçilikten bağımsız, hatta milliyetçilik karşıtı eylem gibi algılama yanlışına düşmek veya milliyetçi özelliklerden dolayı iki farklı ideolojik tutumu aynılaştırmak mümkündür. Milliyetçilik toplumların sosyal, ekonomik ve politik dinamiklerine göre göre de farklılık gösterir. Dolayısıyla milletin tarihsel serüveni farklı meseleler üreteceği için milliyetçiliğin manası da buna göre değişmiş olacak. Bu nedenle Türk milliyetçiliğinin şekillenişine bu noktadan bakarak kendi içerisinde meydana gelen muhafazakar ve liberal farklılaşmayı tespit etmemiz ee, şey, mümkündür. Tekrar söylüyorum. Bu nedenle Türk milliyetçiliğinin şekillenişini bu noktadan bakarak kendi içinde meydana gelen muhafazakar ve liberal farklılaşmayı tespit etmemiz mümkündür. Batı kaynaklı olan bu düşünce biçimi Türkiye'nin tarihsel serüvenine göre bir anlam kazanarak orijinalinden bir hayli farklılaşmıştır. Mesela inkılap, inkılabın lider kadrosu milliyetçiliği kendi yenilikçi ve laik fikirleri ışığı altında e, bilerek değiştirmişlerdir. Türkiye'de milliyetçiliği sistematik olarak ilk işlemiş olan Ziya Gökalp, Türk milliyetçiliğini tarihsel bir kökene oturtmaya çalışıp dini, geleneği ve mitolojiyi milletin ve milliyetçiliğin bir değeri olarak görürken, onun din, tarih ve gelenek üzerinden anlamlandırmaya çalıştığı milliyetçilik anlayışı, inkılapçı kadronun laik ve akılcı prensipler üzerine oturmuş milliyetçiliklerine göre farklılıklar göstermiştir.
Milliyetçilik, Ziya Gökalp düşüncesinde tarihi zemin üzerinden ve daha çok unutulmuş kültürel normların yeniden keşfiyle tarihsel süreç içerisinde silikleşmiş Türk kimliğini yeniden bir ihya iddiasına dayanan bir anlayış olarak şekillenirken, İnkılapçı anlayışta milliyetçilik, hedef bakımından Türk kültürünü ihya etme ve tarihin derinliklerinden keşfedilen değerlerle bir kimlik oluşturmaktan uzaktır. Olaylara milliyetçilik temelli yaklaşan bu iki kadroyu birbirine yakınlaştıran en önemli hususiyet, başlangıçta Türkiye'de milliyetçiliğin ilk örgütlü kurumunun Türk ocaklarının olması ve bütün milliyetçi söylemlerin burada neşet etmesidir. Buradan neşet etmesidir. Türk ocaklarının oluşturduğu milliyetçi düşünce geleneğinin beslendiği kaynak daha çok Orta Asya olduğu için hem Turancı hem soycu bir özellik kazanmıştır. Diğer taraftan Türkiye Türkleri ile Orta Asya'da yaşayan Türkler arasında var olan uzun süreli zamansal, mekansal ve ortak devlet oluşturamamadan kaynaklanan politik kopukluktan dolayı uzak tarihe doğru bir yönelim gösterilmiş, bir arada olabilmenin kaynakları oradan aranmıştır. Ayrıca uzun ayrılığa rağmen dilde bazı farklılaşmalar olsa da büyük kopuşların yaşanması, yani Türkçenin ortak değer olarak varlığı ve Türklerin büyük bir çoğunluğunun Müslüman olması gibi nedenlerle Türk ocakları geleneği içinde yer alan düşünürler tarafından milliyetçilik tanımlarında tarih, dil, din ve hepsinden önemlisi kan kardeşliği paydaşlarının belirginleştirildiğini görebiliriz. Bu düşünce biçiminde her ne kadar Turan adında bir yurttan bahsediliyor olsa da bu yurt biraz hayalidir. Fakat heyecan vericidir. Turan, Türklerin uzun tarihsel serüvenleri içerisinde yaşadığı bütün coğrafyadır. Bir nevi ümmetçi düşüncedeki Darül İslam, Darül İslam anlayışı kavramı Türkçü milliyetçilerde Turan'a dönüşmüştür. Turan kavramına dönüşmüştür. Bu düşünce başlangıçta Osmanlı Devleti'nin yıkılışını önleme projesi olarak neşet etmiş olsa da bundan çok bunda çok başarılı olamamıştır. Ancak Osmanlı Devleti'nin yıkılışını önleyemeyen bu düşünce hareketi Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş ideolojisi olarak Cumhuriyeti kuran kadronun üzerinde önemli etkileri görülmüştür. Bu düşünsel birliktelik bin dokuz yüz yirmi beş tarihine kadar devam etmiştir. bin dokuz yüz yirmi beş yılından itibaren başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Cumhuriyeti kuran kadroda devletin kurucu ideolojisi milliyetçilik, devletin kurucu ideolojisi milliyetçilik anlayışında önemli değişiklikler meydana gelecek, farklı bir milliyetçilik anlay- anlayışı, söylemi gelişecektir. Muhafazakar yaklaşımları içeren e, din, gelenek, tarih ve dil üzerinden Türk kimliği oluşturmaya çalışan Türkçü milliyetçilik yerine maziye, ön yargılara, geleneklere, dine, ferdi özgürlüklerini sınırlandırdığı için, ferdi özgürlükleri sınırlandırdığı için karşı olan liberal milliyetçiliğe doğru yönelen, yüzü maziye değil, geleceğe dönük bir inkılapçı milliyetçilik anlayışını anlayışına, e, anlayışına bırakacaktır. bin dokuz yüz otuzlu yıllara kadar daha çok geçmişle güçlü bağları olan ve liberal milliyetçilikten farklı bir özellik taşıyan ve devlet ideolojisi olan Türkçü düşünce, bin dokuz yüz otuz bir yılında Türk ocaklarının kapatılmasıyla muhalif bir ideoloji olacaktır. Yeni süreçte kurulan Türk Tarih Kurumu, Türk Dil Kurumu ve Halk Evleri gibi kurumlar yeni anlayışın ideolojik temellerini oluşturacak, değer üretme misyonu üstlenecektir. Bu kurumlar bir toplum mühendisliği yapacak, dili ve tarihi yeni Türk kimliğine göre yeniden yapılandıracak. Böylece yeni bir ulus yaratılmış olacaktı. Şimdi bütün bu anlattıklarımızdan yola çıkarak genel bir değerlendirme yapacak olursak, liberalizm on dokuzuncu yüzyıla damgasını vurmuş, yeni dünya düzeninin değerlerini belirleyen bir ideolojidir. Bu ideoloji devrimci özelliğiyle ilk önce Avrupa'nın sosyal ve siyasal düzeninde, sonra bütün dünyada köklü değişikliklere neden olmuştur. Öyle ki yıkılan ve yok edilen düzenin yerine henüz daha yeni bir düzenin kurulduğunu söylemek mümkün değildir. Belki de liberalizm insanlığın son iki yüz yılının trajik, trajik hikayesinin kurgulayıcısıdır. Liberalizm kendi karşıtlığını da kendi yaratmıştır. Bu da muhafazakarlıktır. Muhafazakarlık, eskiye özlem duyan ve onun savunuculuğunu yapan bir ideoloji olmaktan öte, insanlığın yitirdiği nizam, nizama özlemin ifadesidir. Sebebi liberalizmdir. Bu nedenle on dokuzuncu yüzyılın bütün gelişmelerini ve çelişkilerini bu iki, iki düşünce biçimi üzerinden okumak lazımdır. Bir yandan değişimi önceleyen, diğer yanda onun yarattığı düzensizlikler ve kaostan kurtularak dinginliğin yollarını arayan muhafazakarlık. Biri, bireyin ve tabii kanunun dışındaki bütün kutsalları sorun kabul eder. Diğeri, düzeni kutsallaştıran, bu nedenle düzeni sağlayan değerlerle çatışmak yerine korumayı düşünür. Bu iki anlayışın kendi aralarındaki çatışma da liberalizmin bir sonucu olan milliyetçiliği etkiler. Öyle ki hürriyet, adalet, eşitlik gibi liberal düşüncelerin ürünü olan milliyetçiliğin eski ve mevcut bütün değerlere karşı bir duruş oluşturacak devrimci, bireyci ve kutsalsız bir anlayışa sahip olması gerekir. Ancak tarih, antropoloji, dil bilimi gibi ilmi araştırmaların da etkisiyle liberalizmin yıktığı değerlerle değerlere karşı karşılık gelecek vatan, bağımsızlık, bayrak, dil, din gibi yeni değerler üzerinden oluşturulan ve bireyin özgürlüğünü ortadan kaldırdığı iddiasıyla liberalizm tarafından yok edilen kutsallara karşı, kutsallara karşılık yeni kutsallarla ortaya çıkan milliyetçilik düşüncesi meydana gelmiştir. Bu yeni milliyetçilik ne kadar muhafaz, muhafazakarlık içinde değerlendirilebilir bilmiyoruz. Fakat şunu biliyoruz ki toplum mühendisliği yapan liberal milliyetçilik, bireyin dışındaki bütün değerleri sorun gören anlayışından dolayı sebebi olduğu, nedeni olduğu milliyetçilik anlayışı üzerinde etkisini gittikçe kaybetmektedir. Artık milliyetçi düşünceler içinden çıktıkları toplumun değerlerinin çağdaş yorumu şeklinde bir anlam kazanmaktadır. Liberalizm etkisiyle oluşan kutsalsız insan ilişkisi yerine kutsallar üzerinde ittifak, üzerinden ittifaklaşan dayanışmacı bir insan ilişkisi e, biçimi gelişmektedir. Ez cümle milliyetçilik liberalizmin ürettiği bir düşüncedir. Ancak o artık liberalizmden bağımsızdır, muhafazakarlıktan da bağımsızdır. Türkiye'de milliyetçinin gelişimi bundan farklı değildir. Milliyetçilik, Türkiye'de yeniden bir ulus inşa etme iddiasından uzaklaşmış, tarihçiler ve Türkologlar tarafından yapılan çalışmalar sonucu tarihsel akış içinde silikleşen bir kimliğin yeniden keşfiyle yeni bir medeniyet kurma iddiası haline dönüşmüştür. Evet, dersimizi bu şekilde bitirmiş olduk ve e, Türk İnkılabı Zihni Temelleri dersimizin milliyetçilik bahsi e, bu e, şekilde tamamlanmış oldu. Sevgiler, saygılar e, sevgili öğrenciler.